Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle videoma başlamadan önce oluşacak gürültüden, seslerden dolayı şimdiden e, kusura bakmayın diyorum. Çünkü e, bizim ev yol kenarı olduğu için ve çok işlek bir cadde olduğu için sürekli gündüz saatinde, öğlen saatinde, ikindi, akşam hiç fark etmiyor. Sürekli araçlar işlediği için ve yukarı katta da oturunca sesleri yukarı çektiği için bayağı bir gürültülü videolar oluyor. Bunu hiçbir şekilde engelleyemiyorum. Umarım biraz sesimi yüksek tutaraktan gürültülere engel olmaya bir nebze de olsun çalışacağım. Uzun zamandır terasımdaki çiçeklerimi göstermiyordum. Şu anda biraz e, saat altı buçuk ikindi, güneş batmak üzere ama yine de biraz güneş olduğu için yansıma yapabilir. E, şu şekilde bakın, şu aşkın gözyaşlarımın şu türü bayağı maşallah çoğaldı. Şu şöyle çiçek açtı. Çok güzel, sürekli çiçek zaten, yaz kış çiçekte. Şöyle kaktüs, e, aşkın gözyaşımın bir türü. Burada da aranjmanım var. Şu şekilde bir kaktüsüm. Şöyle bir çam formundaki çiçeğim. Şu balkon ay, e, demiri açmak. Şurada leş kaktüslerim var. Bunlar sıcakta biraz çok sulamaya korktum ölmesinler diye. Biraz e, aslında buruşmadılar ama biraz kuruyanlar olmuş. Şurada şöyle küçük minik yavrular yatırmıştım kış başında. Bunlar da böyle bayağı büyüdüler. Ee, kapım çok ısrarla çalıyor arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatayım. Tekrar birazdan tek baş, e, yeniden başlatacağım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Şu saksılarım biraz yazın kötü oldular ama e, ölme yok. Şunlar ortadan yeniden canlanıyor. Şu şekilde aynı. Şunun yine ortasından bakın yeni veriyor. Bunlar buruşmuşlar biraz. Ama toparlayacaklarından eminim. Aynı şekilde bu da şöyle yeni veriyor ortasından. Şöyle baldim var. Şurada da bir baldi. Bunun kışın coşacağından eminim.
Ee, biraz da eklemeler de yapacağım zaten. Şu bakın özel tür e, ejderha kafası kaktüsüydü bu. Bayağı bir büyüklükte, devasa büyüklükte oldu. Onu da ayrıyeten bir daha gösteririm. Oraya küçük bir parça ekmiştim. Böyle tepesinden bayağı verdi. Şu biraz burada pek sevmedi güneşi. Bu o bir terasımın demirindeydi. Orada biraz sadece sabah güneşi alıyordu. Burada akşama kadar olan güneşi pek sevmedi. Şurada e, kubik frost sanırım bunlar. Şöyle göstereceğim ama şöyle bakın. Küçüktü. Kış başında minik yavru olarak ekmiştim. Bayağı saksımı doldurdular. Yine şurada şu verigata kaktüsüm burayı da doldurmuş. Şu yılbaşı ağacına benzer kaktüsüm. Şurada yılan kaktüslerim var. Şöyle tekrar o bir cama geçeyim. Evet, burada da kaktüslerim tomurcukta. Şu şekilde. Şu kendini bayağı kurtardı. Kapkara olmuştu. Yeniden canlandı. Şunun e, yamukluğundan dolayı bir e, özel tür olduğunu düşünüyorum. Yani büyümesiyle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani sürekli güneşte ve büyümeye başladığı andan itibaren böyle. E, bu özel tür şeylere ne diyorlardı? Bir ad veriliyordu ama şu anda unuttum. Bakın şöyle aşkın gözyaşının bir küçük daldı kışın ektiğimde e, seradan almıştım, göstermiştim. Şu aralarda şey başka sukulentler de var ama bayağı bir yavruladılar. Bakın altında şu şekilde ay şeyleri de tohumları da dökülüyor. Maşallah bayağı çok. Her iki üç günde bir yoluyorum, atıyorum. Tekrar bir daha çoğalıyor. Şurada Sedum bronzem var. Yine şöyle bir sukulentim var. Şöyle bir şöyle bakır kaşık mı deniyordu? Şöyle bir pandam var. Tek daldı maşallah. iki üç dal oldu. Yine şurada bir sukulent. Yine burada bir sedum bronze var. Şöyle bir değişik şey var. Şu bakın. Ektikten sonra belli müddet sonra ölmüş gibi oldu. Döküldü, döküldü, döküldü. Yanlarından yavru verdi. Ve hala altında yavru vermeye devam ediyor. Yine şurada bakın şöyle bir var. Bu da öldü, yeniden canlandı. Şöyle Şöyle bir Sedum clavatum var. Bakın bir de şöyle bir şey var ama bu ikisi aynı değil sanırım. Evet, öbür cama geçeyim. Yine bakın şunun e, tek o bir tarafta gösterdiğim yavrusu. Şunun yavrusu böyle yaprağını koymuştum. Ondan çıktı. Yine şöyle bir türüm var. Maşallah bayağı büyüdü. Yine şu Havartia'nın şeffaf olanı yandan yavru verdi. Şöyle bir krasulam var. Şurada şey e, yakutum vardı. Yunus'um vardı. Bunlar burada nedense ölmüşler, kurumuşlar. Yine şurada bir peperomiyam var. Şöyle prenses çamları. Bakın şu Delosperma'nın bir türüydü sanırım. Çok güzel çiçek açıyordu. Pembe pembe, lila lila. Şöyle baldi var. Yine şurada aşkın gözyaşı. Her tarafı kaplamış vaziyette. Yine şurada bir türüm var. Şurada bir baldim var. Yine şurada bir bronzem var. Gösterebilirsem telefonu aşağıya düşürmeden. Şöyle. Yine krasula var. Bronze var. Şöyle odaklayamadım bir dakika. Şu prenses çamının bir değişik türü. Evet, şurada yine klavatum mu şu küçük yavrular bilemedim ama ötekinin yavrusu mu onu da bilemedim. Telefonu düşüreceğim diye arkadaşlar biraz e, çok aşağı çünkü e, doğru olduğu için demirler düşürmeye korktuğum için biraz çok e, oynatıyor olabilirim. Şöyle bakın, pepo yok, peperomia değildi. Perforata, perforata. Kışın bu bayağı kıpkırmızıydı. Güneşte de kızarıyor gerçi ama şu yeşillikler yeni çıkanlar. Şöyle muz sukulent, işte perforata, şöyle verigata, afra çiçeği. Şurada küçük yakut. Şöyle göstereyim. Şu maşallah muz sukulentim bayağı, bakın arkadaşlar, şöyle aşağı doğru sarkıyor. Aşağıdan şöyle gideyim. Şöyle Şey, yılan kaktüslerimi göstereyim arkadaşlar. Bakın. Maşallah dolu dolu. Şöyle bir dikenli sütun kaktüs, mavi kaktüs. Yine size bir misafir göstereceğim arkadaşlar. Yine bakın. Bu kumrular bu sefer de bu saksımın içine oturmuşlar ve burada çok güzel çeşitlerim var. Umarım bunu da öldürmezler. Öteki taraftaki saksımı bir kış boyunca hiç aralık vermeden kalkıp yenisine oturup kalkıp yenisine oturup bir saksı değişimi yapamamıştım. Tam bunu saksı değişimi yapmak isterken bir de ne göreyim? Davetsiz bir misafir gelmiş gene. Yaklaşık bir on gündür, on iki gündür İzmir'deydim. Sulamak için geldiğimde aniden karanlıkta bunu görünce bayağı bir hem korktum hem artık buraya elleyemedim, sulamadım ama yani sukulentlerim de bayağıdır sulanmadığı için ölecek diye korkuyorum. Şu saksıya bakın arkadaşlar. Şöyle doldular. Seni yaramaz. Bir an önce yumurtayı çatlat da ben de çiçeğimi sulayayım. Şurada bakın prenses çamımın e, farklı türü. Bu burada çoğaldı. Burada birkaç tane ölenler oldu. Şu bronzem biraz buruşmuş. Valdim buruşmuş. Bunlar işte sulanmadığı için fazla. Bu yaz sıcaklarda böyle kimi kurudu, kimi yandı. Bizim buranın da maalesef ki kötü yanı bu. Kışın rahatız ama yazında çiçekler maalesef sıcaklara dayanamıyor. Buranın bir de Kasım ayında yağmurları başlıyor. Kasım, Aralık, Ocak. Maşallah yağmurumuz da bol. Ama neyse ki kapı, çatının üstü böyle kapalı olduğu için yani direkt etkilemiyor. Eğik yağarsa belki yani üstünden direkt ıslatmıyor. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Öteki ne kadar oldu bilmiyorum. Ötekini de birleştireceğim için böyle son kez şöyle telin arkasından göstereyim. Misafiri de göstereyim şöyle. Hadi bakalım kuşçuk. Bir an önce yavrunu al da git. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.